Evet arkadaşlar merhaba, bu güzel birbirimize karşınızdayız arkadaşlar. Bu güzel Life of Life Boat oynayacağız. Yani Hunger Games oynayacağız. Hmm, ne yapalım? Evet, e, yine güzel programdan hiç kasmayarak bir şekilde çekiyorum. Bilgisayar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır diyerek böyle ortada kalsın çünkü elim gelir yanlışlıkla videoyu bitiririm. Burada yapımcılar yapıyor. Join. Joining. <laughs> Çok az bir, bir kişilik var ve iki dakika beklememiz gerek. Bu video do, do, durmuyor biliyorsunuz. Ee, inşallah Hunger Games kazanırız diye düşünüyorum ve bu kadarcık kişiyle doğarsak olursak e, ben hemen dalarım. Yani bütün chestleri açıp hemen taş kılıçlara dalarım adamlara. Vallahi hiç bekleme abi. E, çünkü beklersem biliyorum ne olacağını. <laughs> Buralara falan kaçmayacağım. Hemen şurada gideceğim, chestlerin hepsini açacağım. Ama daha çok kişi girerse bir chest açıp kaçacağım. Şuraya saklanabiliriz eğil, eğilip. Ee, hadi bakalım ya ne olacak. Fangzati bana bak. İşte. Ee, Ahmo takıma bakma. Ee, Ahmo. Ahmo elli takım alalım ya lütfen. Öyle de olmayalım. Sen, sen, sen takım, takım değilsin Steve. Fangza sen de takım değilsin. Ama ben öldürüyorum. Hadi abi hadi be. Oo, onun başlaması sürecek arkadaşlar ya. Keşke video dursaydı. Bir altmış saniye daha var videoya. Sorun be. Hadi be. Ahmet inşallah biri girmez değil mi odaya bakalım. Zaten odada çok da kişi yok Hunger Games. Ondan başka odalarda da onlar. Mert Koç benim. Aa bak. Abi dakika. V I P'im abi vallahi V I P'im. Tay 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 V I P'im V I P. Arkadaşlar V I P'im zaten e, bilmiyordum ama arkadaşlar ben V I P olduğuma sevindim. Abi çok sevindim V I P oldum. Abi niye, nasıl bir V I P oldum? Ben onu anlayamadım. V I P'im V I P V I P. Herkes benim adımı bilsin. V I P'im bakın V I P Mert Koç. V I P de size ne veriyor ben biliyorum. O adımı beğendiler ya da Hunger Games'te böyle çok kazandığım için. Ola hadi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, beş kişi zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı yüz sekiz tane sandık var. Hadi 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 lütfen girmeyin. Hadi başladık. Hadi bismillah. Her şeyler çıktı abi. Hadi hemen kaçalım abi.
Ben seviyorum abi. Bir görmesinler ve görmelerinde de. Ve onlar takım olmuş. Ben ondan kaçmayı tercih ederim ve beni de şu an yakalarsa fena da kötü olabilir yani. Ee, ve peşimde hiç kimse yok. Ee, güzel. Şimdi bu Hunger Games'i nasıl yapacağız derim. Bir tanecik Hunger Games yapacağım. Sonra film bitireceğim. Bu Hunger Games birlik olacak. Yani bir yine çekeceğim de. İki kere çekmeyeceğim ölürsem falan. Ee, ben hiç bence dağılacağım adamlara. Ben hiç beklemeyeceğim. Chest falan da çok açmayacağım. Yani bu kadar şeyimiz var. Taş kılıç var ya, o bana yeter. E şimdi hemen burada chest'te chest yukarıda vardır belki. Ben burada map'i de biliyorum. Ama çok oynamadım map'i. Yo, deathmatch starting, evet başladı. Yok yok, ben buraya girmeyeyim. Sonra bir tuzaktır. Ölürüm ölürüm. Sonra aldım başıma belayı. Evet evet, bu evde vardır bence bir chest. Bir dünya chest'i ya valla. Yeni sürümde chest'lerimi aldınız lan. Tövbe tövbe. Allah bir kere bir tane bile chest yok. Ondan şu an oyunu siliyorum. Daranay. Bir chest yok. Vallahi billahi. Hiçbir tanecik bile chest yok abi vallahi. Çok sinirim bozuldu şu an. Çok fena oldum. Chest vardır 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 da. Vardır, ben bulamıyorum. Tamam, birinci yerde yok. Birinci evde yok. Chest bulmak da gerçekten zormuş. Ortada vardı hani. Yani bura, bunlarda niye yok? Ona şaştım azıcık şu an. Yoksa ben beğenmem ben bu Hunger Games'i. Etrafta chest bulmadan nasıl güçlenelim abi be? Aa, chest var vallahi, chest var abi. Abi niye oralara girdirtmiyor ki ben anlamıyorum. Arkadaşlar Game Recorder kaç dakika çekiyor bilmiyorum ama sınırsız çekiyorsa süper. Bir sınırı yoksa daha doğrusu öyle diyeyim. Bir dakika, ben beni chest'li odalara girdirtmiyor. Ben anladım. Bir dakika, o zaman böyle etrafta chest mi bulacağız? İnmem. İnmem, bir tuzak orası. yüzde doksan dokuz orası bir tane tuzak. Chest var etrafta da şu an görebileceğim bir yerde yok. Ay, aşağı düşüyorum sandım. Lag olmuş. Hoppa. Chest gördüm. Lag'dan chest görüyorum. Bazen de olabilir var. Orası da süper. Dur. Birazcık çıkışı yok. Mu? Var mı? Buraya birazcık çıkış nerede olacak?
Ee, çıkışı yok mu abi? Tüh be. Şöyle lagla çıkarabilir miyiz? Aa, girdim. Evet. Bir iğrenç şeyler çıktı. Girseydim daha iyi. Ben direkt çıkamıyormuşuz. Vallahi döverim. Lag olarak her oyunda çıkıyor. Yok, on beş dakika çekiyorum video zaten. Sığmaz yoksa. Bu yeşil içinde de chest olması çok yüksek. Siz yeni sürümde chestlerimi aldınız, bana mı öyle geliyor? Ya bu yeni sürümde de bayağı bir hatalar gitti arkadaşlar. Vallahi hiç anladığım hata kalmadı. Bir tanecik bir hata yok. Benim süper bir şey. Altı herkes şu an ortada ve beni de yenecekler çünkü onlar şu an demir üstüdür. Ee, ben de bir gitsem mi diye diyorum. Baksam mı ortaya? Bakmasam mı? Aslında düşüyordum da bir dakika. Random Jones Tim mezarı. Tam oralara girilmiyor, anladık. Anladık. Mallık yapma. Tamam abi, şimdi biz nereye gideceğiz? Ne yapalım? Buralarda dolaşıp duruyoruz. Şu, şu ortaya doğru bir gidelim bakalım ne var ne var ne yok ortada. Ya da şöyle bu yere doğru gidelim ama chest var ya, gördük az önce chest zaten. Benim ıssız bir yerdeyim. Birinin adını görsem daha alacağım. Çok ıssız bir yerdeyiz valla. Çok korkunç bir yerdeyiz hatta. Şu an yani herkes bize Herobrine gelse öldürür. Vallahi Herobrine gelse öldürür. Tamam abi. Siz ar- arenadan başlayana kadar ben buraya çıkacağım. Arenadan inşallah başlar artık. Kaç saat oldu başlamadın arenadan arenadan. Hadi canım gitti. Canım giderse setim de gidecek. Abi, abi slowness mi? Öldürmüş ve tamam. Aa, paket patatom var değil mi? Ben yiyeyim bari. Oh be. Sınırsız koşulmamazlık geldi. Yani bu ne abi? Bu kadar iğrenç bir şey mi olur koşulmamazlıktan başka? Üf, hadi be bir chest çıksın da. Bir şeyler var chestler. Yani yemek demek istedim bir şey derken. Chest yok. Değil mi karşımıza? Vardı. Ben burada öyle bilmiyorum çok. Yani map'in nerelerini bilmiyorum. Ortayı biliyorum da. Bu taraflarını bilmiyordum. Ondan bilsem her levelde bilirim ben. Abi vallahi hiçbir şey çok kötü. Şu an oyunda iğrençim.
Hı. Chest bulduk. Böyle suyun içinde chest var. İçi varsa. Bak buraya chest. Abi ya hiçbir yerde chest yok. Böyle oyun mu? Aslında zor bulunuyor bu yeni sürümde zırhlar gelmiş ama güzelden güzel itemler çıkıyor da yani. Cidden çıkıyor da yenmez. Ama et de bitiyor ben. Çok galiba korktum. Suyun içinde bir chest yok be. Chest koymamışlar abi. Kim ne parkur verdim hep evet chest ararız çünkü parkur sözünde arkadaşlar. Ee, chest olması mümkün mü? Mümkün mü? Yok değil. Mümkün işte. Yani atladım. Yani hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bugün videonun adını iğrenç koydum. Ha, kazanırız ya belki. Ah, gerçekten doğuyoruz. Doğduk mu lan? Ben niye gittim? Yenerim. Kim kazanacak? Bir de kazanacak. Bilmiyorum ki. Hep chestler tarafta. Burada şu tarafta oluyor ondan ben etim bitene kadar şu videoyu bitirmek zorundayım. Bence biz burada bitirelim. Ee, ikinci seriye getireyim hemen, yani ikinci benim. Ah, doyuyoruz doyuyoruz. İki, bir. Doğdum doğdum vallahi doğdum. Ateş atmasınlar. Dur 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 dur, dünya durmaz. Hiçbir şey gözükmüyor abi. Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey anlaşılmıyor abi. Bu seni atacağım atacağım atacağım. Üç bile yeter abi. Üç bile. Siz takımsınız. Vallahi takımsınız siz ya. Böyle iş mi olur abi ya? Gidin ya. Hadi be. Tüh. Tam da çok iyi gittik ya. Adamlara adama iyi daldım ama yenildim. Evet, ben bu videonun yenildim hocam. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.